Hello. Yeni saçlarım ve ben. Nasıl olmuş saçlarım, canlarım? Güzel dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Şimdi e, nereden çıktı bu saç muhabbet diye sorarsanız değişiklik her zaman iyidir. Ki zaten çok fazla kalmayacak saçlarımda. Çok fazla saçlarımda kalmayacak. Yok. Çok iki ay e, bu renkle takılacağız. Sonrasında eski rengime geri döneceğim. Çünkü o siyahın o siyahın o ciddiliği ve siyah bana gerçekten yakışıyor. Kendi doğal rengim zaten siyah. Şu an arkadaşlarımı bekliyorum. Onlarla buluştuk, Ömür ve İbrahim ile. Ee, biraz bana araba kullanmasını öğrettiler. Çok da güzel yaptım bence. Tamam, bir şey olduğu zaman ne yapacağım?
Her şeye bırak. Yani ben bırak dediğimde bırak. Gazı, freni, her şeyi bırak.
Ay, durmam gerekli bence.
İşte tamam dur. De, frena, debriyaja bas, frene bas.
Artepe'deyiz şu anda. Bundan sonra Zoe'ye geçeceğim. Dedim neden vlog başlatmıyorum? Neden vloglamıyorum? Neden?
Varlar mı ederler mi? Disk kilidi yok. Allah korusun o yüzden.
Neyi yok?
Disk kilidi. Diske bir kilit takıyor ya.
Öyle bir söyledi ki disk gibi. <laughs> Müthiş.
Ne güzel yapmış arabaları ya.
Allah'ım vlog çekiyor ya.
Maymun. Çık kız, orada ne var? Kim var? Bak Allah'ım, bütün saçlarımız aynı renk. Selin! Selin! Annecik nasıl yatıyor şu? Beni yalıyordu var ya. Oo, bebiş bu, bebiş, bebiş.
Şeyi de çok güzel baksana.
Bebişi, bebiş. Yalıyor ha.
Ee, ya dudağını yaladı işte.
Ya. Tamam, ben de kırmam.
Köpek de öpüşmezsin.
Bilmiyorum ben yalamasından.
Evet evet.
Kanka saçmalama, yalasın beni.
Kanka elli hatta belki beş yüz farklı bakteri yakalanacak.
Olsun, bağışıklık kazanırız.
Yok öyle değil. Hastalık dışı.
Niye? Kediye niye aynısını yapmıyorsun?
Efendim?
Kediye niye aynısını düşünmüyorsun?
Kedi için de aynısını düşünüyorum.
Kedi, kedi.
Kedi kucağına alamıyor ki, korkuyor kedi de.
Kanka kediler bir tırmalasa
Korkuyor mu? Kanka ısırsa köpeğin ısırsa.
Yılsızsa.
o ısırsın. Bu bir şey olmaz burada bu.
Ya o tüyleri var ya. Ömür bizden daha bakımlı.
Sıçtın mı cidden?
Aynen kanka.
Ben bir tane şarkı söylemek istiyorum üzüldüğüm için.
Niye üzüldün?
Her şey burada bitti. <laughs> Aşk kaç beden ya. Gel. Gel.
Selin o kim, o kim, o kim?
Sakın masaya falan çıkmasın ha.
Oy, o yanacaksın oy, nerelere gidiyor oy.
Kız mı erkek mi? Sen senin
<laughs>
Selin.
yanında yine.
Bak.
Selin diyor.
Niye göz şey bak kapı içeri içeri
Ağlayacak.
Oğlum cidden İbo yalandı kesip geldi he.
<laughs> Utanma kız Selin.
Ben bunu kolay tiksinmem ben.
Kanka ağ- ağız derden şey yani.
Ben bir tane Paris Press'ten aldım. Bu çok güzel.
Ya. Tamam tamam gel gel.
Koyacağım ki bunu, göreceksin.
Koyu kanka bana ne?
Göreceksin gününü. Adnan Hoca'yı tetikledi. <laughs>
Olmuyor diye, beğenmiyor diye. Arkadaşlar.
Şimdi Özo ve Demo mutfakta. Bugün ne yapıyoruz Özo'cum?
Cici Hadid makarnası yapıyoruz.
Evet, Özo hiç yemek yememiş.
Yani sen yapacaksın.
Ay, yemek yememiş.
Hiç yemek yemedim.
Özo hiç cici adet yememiş.
Ben haftalardır bu anı bekliyorum. Hiçbir şey yemedim. Sen bana makarna yapacaksın diye.
Ve Özo'ya bugün cici adet makarnası yedireceğiz. Let's go.
Niye ben seni bilemedim ama gelemedim yamadım gelemedim.
Ben seni bilemedim, yüreğimi göremedim, yürüdüm, yürüdüm.
Bu kız tripodsuz geziyor arkadaşlar.
Bana bitirir.
Tripodu yok gerçekten. Bu nasıl YouTuber?
Tripodum var ama yurtta kaldı.
Bahaneler, bahaneler.
Vallaha.
Tamam.
O yüzden bugünkü tripodumuz...
Kahve makinesi. <laughs>
Bu nasıl bir öğrenci evi yap? Kahve makinesi var kızım. Özo'ya dedim ki kırmızı, karabiber. Aa, almışsın.
Karabiber, hayır bu evdeydi aşkım.
He.
Bak açık.
Özo'ya dedim ki karabiber ve kırmızı biber. <laughs> Özo gerçekten kırmızı biber almış. Tereyağı mı beyaz peynir mi?
Buzluktan çıktı tereyağı kanka.
Bu bildiğin beyaz peynir kanka.
Bak tadına aşkım.
Silifke'nin tereyağı böyle mi?
Bak tadına.
Tereyağına da benziyor. Aşkım keşke onu şimdi yap. Ama gerçi o...
Nice. Sen bulanıksın şu an.
Sen girdiğin için. Sence gözümden yaş gelecek mi?
Evet.
E gözden yaş gelmemesini istiyorsan önüne bir tane su var, biliyor musun?
Ya da şunu biraz açacaksın şöyle.
Ya ama o da çok su faturası çok.
Evet.
Tamam, bir şey olmaz ya.
Ee,
Biraz sıvı yağ ekleyelim bence.
ekledim.
Ha tamam.
Makarnanın tümünü koyacağız değil mi?
Koyarız ya kanka, yeriz yani.
Tamam. Bak gerçekten çok beğeneceğini düşünüyorum.
Domates sos, ha salça istemiştin sen.
Domates salçası da ekleyeceğiz.
Salçalar nereden geldi diye sor.
Mersin.
Ereğli'den.
Ne?
Onur'dan, Onur'un annesinden salçalar.
Kaynanasından.
Kaynanam.
Baban izleyebilir sadece.
Babamı izleyebilir, babam seni takip ediyor.
İnternet.
İnternette bir şeyler çeken arkadaşın.
Aynen. Bu bence.
Kanka Onur'un annesi de bana göndermedi. Onur'a gönderdi, Onur bana verdi.
Tamam tamam da öyle bir şey değilmiş yani. Belki annesi demiştir ha.
Bir de düşünsene Onur'un annesi denk geliyormuş seni videona.
Ay.
<laughs>
Oha. Salça nasıl yapılıyor ki?
Kanka salçayı mı koyacağız ilk başta?
Domatestir herhalde.
Soğanı mı? Soğan konuluyor.
Aşkım sen yandı mı hemen?
Kanka eridi.
Ya yandı mı? Tamam ilk e, şey soğanı koyacağız. Salçayı sonra yapacağız.
Yemek yapmayı unutmuş.
Aslında kendim böyle sal
Yandı mı?
kendim böyle sağlıklı şeyler yapsam. Gözüm yandı.
Açtım açtım.
Kendi aslında böyle yapsa
<gasps> Kıyamam sana.
sağlıklı şeyler.
Sağlıklı şeyler cıvık makarnası mı?
Oha kanka bu kadar yanacağını düşünmemiştim. Bence bu soğan yeter kanka.
Ay ince ince doğramıştım ya.
Evet. Sarımsak olmazsa olmaz. Sarımsak mı sarımsak mı sence?
Sarımsak tabii ki. Bizim köyde sarımsak diyenleri dövüyorlardı.
Sarımsak da
<laughs>
bunu dökeceğiz şimdi.
Dök kanka hepsini ya.
Hepsini döküyorum o zaman. Zaten çok sıvılaşmış.
Çok ne olmuş?
Kulaklarım sağır oluyor. Senin olmuyor mu?
Oluyor. Ben alıştım artık.
Ama biraz bunu çeksen hani ben benim benden ziyade biraz yemeği çekelim.
<laughs> Hazır.
Makarnamız pişti. Sıra sosta. Bu çöp kanalımızda. Benim makarnası çal. <laughs> Yarısı dışarıya gitti. Kanka.
Kanka hepsini dökseydim dışarı. <laughs> Canım sağ ol.
Ve Elif yerse.
<laughs> Şu olmaz.
Ay, şu güzelliğe bak. Nasıl kokuyor?
Çok güzel, bayağı iyi kokuyor. Sever misin Cem Karaca falan?
Dinlerim. <laughs> Sever misin Cem Karaca falan?
Flörtleşirken taktikler. Ya sen başlamış mı? Ne olur.
Ne olur tut ellerimden. Öyle miydi?
Evet. Bu ses çok güzel. Cızırtı.
Değil.
Bayağı iyi.
Ciddi misin?
Çok iyi kanka. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Terk edilme ve ayrılık fikri senin için korkunç ve kaçınılması gereken şeyler mi?
Kaçınılması gereken şey değil. Bir şey zarar veriyorsa ve bir şey artık miladını doldurmuşsa gitmeli. O yüzden bunlar hayatın gerçekleri ama evet gerçekten yasını tutarım.
Çok güzel değil mi ya? Ben hala benim çok hoşuma gidiyor. Sakinlik, büyük haklılık.
Allah aşkına arkadaşlar. Bir olay anlattım. Lisede Ednan hocamız vardı, tamam mı? İşte Ednan Hoca, Ednan Hoca diyorum. Bana Özlem dedi ki kanka neden Adnan? <laughs> Dedim ki Özlem. Çünkü hocamın adı Ednan, neden Adnan değil. <laughs> Sonrasında dedi ki Aşk-ı Memnu'da bir tane adam var ve o sürekli Adnan'a Ednan Bey diye sesleniyor.
Ha o şey şey tam hatırladım. Çiftçi. <laughs> Bak şu an bak.
<laughs> Bak. Ben o adamı pek se... Öldü. Allah rahmet eylesin. Dizide sevmiyordum. Dizide neden sevmiyorum?
Ednan Bey diyordu işte o Ednan Bey, Ednan Bey diyordu.
O dizide sevmiyordum. Bir tane dizi vardı kanka. Küçük bir kızı evlendiriyorlardı. O adamla.
Aa evet hatırladım.
Bir töre, bir doğu dizisiydi.
Hatırladım. Hatırladım.
Marjos. Sakart, sakart, gaumarjos.
Sakar, Sakartelos. Kamarco.
Dost demek.
Megabari Chips. Megabari.
Megobari.
Megabari.
Şençemi megobari xar.
Megabari. Oha, nasıl yaptın? Megabari.
Gogo.
Gaga.
ახლა დევლაპარაკოთ ქართულად. შენი სახელი რა არის?
Ee, Nabarcoba.
Yok. Yani diyorum ki senin Gürcüce konuşalım şimdi. Senin ismin ne diyorum. Sen diyeceksin ki Çemi სახელი Özlem ayarı.
Kanka ben bunu nasıl aklımda tutabilirim sence bu? <laughs>
Çemi სახელი. Ben sana söylüyorum.
Çemi.
Სახელი.
Çemi Saheli.
Özlem.
Çemi Saheli Özlem.
Özlem ayarı yani. Ona ek getirebilirsin.
Çemi Saheli Özlem.
Okey.
<laughs>
<laughs> Rogorxar.
Çemi Saheli Özlem. Adını demedin de kanka ya bana ezberletiyorsun.
Ne? Hayır kanka.
Benim adım Özlem diye ezberletiyorsun. Sonra söylüyorum gülüyorsun.
Kanka sana diyorum ki Rogorxar yani nasılsın diyorum.
Kanka sen bana adımı öğrettin.
Sen de diyorsun ki.
Adımı öğrettin bana.
Ah Özlem. Arkadaşlar bizim öyle uykumuz geldi. Özü dışarıda bir yerde yatıyor. Çok bir şey yapmadık açıkçası. Sohbet ettik, muhabbet ettik.
Daha ne istiyorsun kardeş? Ne demek çok bir şey yapmadık ya?
Yani mesela oturduk ve sohbet ettik.
Yani.
Yani onun dışında bir şey çekmedim. <laughs> Sen niye bana Çok bir şey yapmadıktan kastım.
<laughs>
Evin içinde yemek yaptık. <laughs> Yemek yemeğimizi yaptık, şarabımızı içtik, sohbetimizi yaptık, kitaplarımıza baktık.
Çime.
Günlük vlog bu akşamım böyle geçti. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Bir.
iki, üç.
Basıyor sürekli sağdaki soldaki. yüz otuz yüz kırk bin metreküp depo alıyor.
Aşırı güzel çıkıyorsun.
Cidden mi?
O zaman ne hikmetse doksan bine kadar düşmüş. Ben <laughs> basmışım şeye, bypass kapağı açılmış, bypass'tan dışarı veriyoruz diyor. Çamur mamur gidiyor dışarı.
Demet'in bu saçları
Ama öğreniyor.
Baş döndüren
Öğrendim ama bir daha basmadım.
baş döndüren dolgun saçlar.
bukleli saçlar.
Öğrendim.
Ya arkadaşınız burada YouTuber, YouTuber.
Kanka çok açım.
Ya aşkım tadı nasıl söyle sonra.
Allah
Çiftimiz Onur ve Özo çifti. <laughs> Onur nasıl?
Yarısı dışarı. <laughs>
<laughs> Gel kız buraya. Seni yakal. Neyse dereye mereye uçarsın şimdi. Cü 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 cü. <laughs> Gel gel. <laughs>
Ama evcil hayvan şey olarak, hediye olarak verilmez demiş.
Niye? Ama üçledik.
Ev soğuk mu? Nasıl olmuş olabilir?
Buna bak.
Oha! Ay. Şimdi istikamet tarot baktırmaya gidiyoruz. Şimdi A V M'ye geldik. Shopping Center'a geldik. Aşk kıvılcımları ve ben her zamanki gibi tek takılıyorum. Çünkü zirve daima tek kişiliktir. Aa, buz patenini gel.
Girebiliyor muyuz?
Buz, ya biz Özal, biz girelim Onur sen bizi çek.
Ama yani yaş ortalamasını çok yükseltti. Baksana beş yaşından üstte çocuk. Çok büyük
Ben küçükken gitmiştim ama sadece buraları <laughs> tutunuyordum.
Aşkım bu buz değil ki.
Ne?
Kanka bunlar
Çok kötü bence.
bunlar aslında otantik durur bir tane uzun elbiselerin altına yazlık.
Kanka böyle kombinlenirse belki güzel olabilir ama kötü yani.
Ama seninki de şundansa bu daha güzel.
Hayır.
<laughs>
Uzaklaşırken yavaş yavaş tat vermiyor.
Geliyor.
Kalça, bebek gibi tepegöz.
Bebek gibi de harika.
Güzel olacak.
Evet bebeğim bak. <laughs> Neden o gelmedi?
Full sol, full sol, full sol.
Ben burada sağımı solumu karıştırıyorum. O kadar stres oluyorum ki.
Gel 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 gel.
Olma olma, çok iyisin.
Gel. Gel düzle, hafif düzle. Hafif düz gel, tam düz gel. Gel düz. Kırma bir tane düz gel.
<laughs> Bir tanem kırma. Topla gel.
Gel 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 gel. Aşkım kırmadan tam kır full kır. Gel.
Aşkım kırmam gerekiyor şu an.
Ya ben söyleyeceğim, sen gel. Gel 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 gel. Aşkım gel, devam et be. Abi devam et be.
Araba geliyor.
Aşkım oldu yani şu an.
Tamam düz. Oldu.
Yemeğe geldik. Balık yiyeceğiz. Rizeli kardeşlerdeyiz. Tarot'tan çok memnun kalmadılar. Ama bildi bir şeyleri.
Evlenecekmişiz.
Öyle diyorlar.